Dararam, dararam. Ah, bu korkunç sesler de ne böyle? Müziğimi duyamıyorum. Wednesday mi çalıyor? Tamam, o zaman hoparlörümü ve mikrofonumu getireceğim. Evet, güzel pembe mikrofon. En sevdiğim şarkıyı söyleyeceğim. Şimdi ise çalışıyor. La la la. Tamamdır. Engele nasıl gideceğini biliyorum. Yüksek sesle şarkılara bayılırım. Işıklara ne oldu? En sevdiğim dansları dans edeceğim. Demek sebebi buymuş. Tamam, dur şimdi sen. Ne? Yine ışıklar mı? Evet, aynen böyle. Tamam, şey buraya gel. Bir şeyler yapmalıyız. Ne? Hayır. Ona dokunma. İzin vermeyeceğim. Bırak onu. Rahat bırak. İyi bir şekilde istiyorum. Hayır. Ay, şey akvaryuma düştü. Şimdi batacak. Sakin ol. Ya ne yapıyorsun? Aa, geliyorum. Aa, battı mı? Tamam, panik yapmayı bırak. Boğulmadı. Sadece biraz ıslandı. Hepsi bu kadar. Aa, iyi ki iyisin şey. Ama elini boşuna ıslattım.